Hangi bahar öteler ki ölümü? Hangi fotoğraf bana getirir dünümü? Sen şiiri şairinden ayırdın o gece. Ne yaşama sevincim var ne de bir arzum. Dizimde başın kaldı, tabutunda omuzum. Çift çift kopartıyorum yaprakları takvimden, sana kavuşmak gününden önce olsun diye. Her ağrıdığında bir yanım ecele ısrarlı davetler gönderiyorum. Ne kadar beceriksiz oldum ben. Sen olmadan ölemiyorum bile. Çağırdığın yere gelemiyorum bile. Ocakta yemeği yaktım bugün. Ateşi tuttum ama yanmadı elim. Çocuk oldum, ağladım. Aşk oldum, özledim. Lanet olsun. Bugün de yalnızlığı defedemedim. Atladığım her uçurumdan sana düşmedim. Kırıldı kolum kanadım, aklım gitti. Bir türlü ayağa kalkmak istemedim. Ne kadar, ne kadar beceriksiz oldum ben. Sen olmadan ölemiyorum bile. Çağırdığı yere gelemiyorum bile. Gelemiyorum.